üç yıl boyunca toplamda yüzde altmışlık hisse senedi piyasasındaki yükselişin ardından yüzde yirmilik bir kayıp gördük iki bin yirmi iki yılında. Altına ve gümüşe yatırım yapmalı mıyız sorusunun cevabı olarak önümüzdeki dönem bizi bir resesyon bekliyor. Resesyon beklentisi dünyada yüzde yetmiş ve üzerinde olasılık olarak görünüyor ki Avrupa ekside, M S C I Türkiye endeksi yüzde seksen iki buçuk ile artıda. Türkiye inanılmaz ayrıştı hisse senetleri piyasasında. iki bin yirmi üç yılının hepimize umutla ve güzelliklerle gelmesini dileyerek başlamak istiyorum. iki bin yirmi iki yılında neler yaşadık ve iki bin yirmi üç yılında neler yaşayabiliriz ekonomik anlamda ve yatırımlarımıza ne yön vermeliyiz? Bu konular hakkında sizlere bilgilendirme yapmak istiyorum. Öncelikle iki bin yirmi iki yılının başında Rusya ve Ukrayna gerginliğiyle başladık. Bunun dışında İngiltere'de başbakanlık değişim dönemini de yaşadık ve pound dolar tarafında yaşamış olduğumuz bir takım gelişmeler de oldu. Diğer taraftan baktığımızda Amerika'da ara seçimler yaşadık. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler arasında acaba hangi taraf ön planda olacak ve bunu da bir miktar hafif atlatıldı ve her şey yoluna girdi de diyebiliriz bir yandan. Bunun ışığında Rusya ve Ukrayna gelişmesinde bir enerji krizi yaşandı. Zaten mevcutta olan enflasyonist dönemin biraz daha fazla arttığına şahit olduk hep birlikte. Peki bu enflasyonist süreci biz neden yaşadık? Öncelikle kısaca hemen onu söyleyeyim. Öncelikle görmüş olduğumuz iki bin yirmi yılında yaşamış olduğumuz pandeminin sonrasında piyasaların da açılmasıyla birlikte, hatta o dönemde bol bol para basılıp bu fazla paranın evet yatırımlara yönlendirilmesi ama aynı zamanda ekonomilerin durmaması anlamında harcamanın teşvik edilmesiyle birlikte talep enflasyonu gördük. Talep enflasyonunun sonrasında da evet piyasalar açıldı fakat açılmasına karşılık yaşanmış olan tedarik zincirinin bozulmasıyla beraber bu sefer maliyet enflasyonu gördük. Maliyet enflasyonu ne tetikledi aynı zamanda? Enerji fiyatları. İşte o dönemde de Rusya-Ukrayna enerji kriziyle beraber karşı karşıya kaldık. Alternatif enerjilerin geliştirilmesi anlamında enerjilerin akışının, ki bu sene biz Türkiye'nin de Rusya'nın yönlendirmesiyle birlikte Türkiye üzerinden doğalgazın verilecek olması gibi yeni planlarla da karşılaştık. Peki daha öncesinde ne olmuştu? iki bin yirmi yılında dünyada üç nokta bir daralma görmüştük ve sonrasında iki bin yirmi birde altı nokta birlik bir dünyada büyüme gördük. Peki buna baktığımız zaman bir karşılaştırma yapalım. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk defa bu kadar yoğun bir daralma ve bu kadar hızlı bir büyüme gördük. Aslında biz aynı savaş dönemindeymiş gibi bu süreçte bir savaş döneminden geçiyoruz da Diyebiliriz ekonomik anlamda bakmış olduğumuzda. Dolayısıyla bu kadar zorlu süreç içerisinde bizi elbette ki iki bin yirmi üçte yine zorlu günler bekliyor. Peki bunun altında yatan sebepler nedir? Bunlara da bir bakalım. Enerji fiyatındaki dalgalanmalardan bahsettik ve birçok yurt dışı kurumların yapmış olduğu raporlara baktığımız zaman beklentilerin de yeni dönemde düşük olduğunu görüyoruz. Majör merkez bankalarının da faiz artışlarını gördük. Bol bol para basıldı mecburen bir daralma olmasın diye evlerde kaldığımız dönemlerde iki bin yirmi yılında ve iki bin yirmi bir yılında da bu bol paranın yatırımlara doğru akıp yüksek bir getiri elde ettiğini gördük. Gerek borsalarda gerek yeni hayatımız diyelim o tarafta kripto varlıklarda. Ve bu sene itibariyle iki bin yirmi iki yılında ise sıkılaştırmanın başlamasıyla, yani bol parayı çekelim ve enflasyonu düşürelim sisteminin başlamasıyla birlikte sıkılaştırma politikası ve elbette ki bu parayı nasıl çekeceğiz? Faizleri arttırarak. Faizlerin artmasıyla birlikte Amerika'daki tahvillere yoğun bir talep gördük. Borsalardan çıkış, borsalarda düşüş ki bunların öngörülerini yine mevcut sayfamızda sizlerle paylaşmıştık önümüzdeki dönem beklentileri için ve borsalarda bir düşüş trendini gördük. Peki bu düşüş trendinin ardından biz dünyada nasıl bir hisse senetleri piyasasında gelişme yaşadık? Oraya da bir bakalım. iki bin yirmi iki yılında yüzde yirmi eksi gördük. Tüm dünya olarak bu arada size bahsetmek istiyorum. Tüm dünyada yüzde yirmi bir eksilme oldu hisse senetleri piyasasında. Peki daha öncesinde ne olmuştu? iki bin on dokuz yılında yüzde yirmi dört, yirmi yılında on sekiz ve iki bin yirmi bir yılında yüzde on sekizlik, yani üç yıl boyunca toplamda yüzde altmışlık hisse senedi piyasasındaki yükselişin ardından yüzde yirmilik bir kayıp gördük iki bin yirmi iki yılında. iki bin on sekizde ne olmuştu? O dönemde de bir kriz görmüştük dünyada ve yüzde on dörtlük eksilme görmüştük. Peki buradan şunu çıkartabiliriz. Bizler yatırımcı olarak acaba yeni dönemde neye yatırsam diye bakıyoruz, değil mi? Ancak belli bir miktar yatırımınızın uzun vadede bulunması işte sırf bu sebeple, yani dollar cost average dediğimiz dönemsel getiri olarak baktığımızda uzun vadeli yatırımın ne kadar aslında avantajlı olabileceği. Çünkü son dört yıla baktığımızda artı kırklık bir getiriden de bahsedebiliyoruz. Peki şimdi önümüzdeki dönemki bizi bekleyen süreçlere bakalım. Yurt dışına baktığımız zaman Amerika'da faiz artırımları yavaşlatılacak, artış hızının yavaşlatılmasından bahsetti. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde agresif bir faiz artışı beklentisi görünmüyor. Bu da emtia tarafındaki fiyatlarda hareketliliğe yol açtı. Yani önümüzdeki dönemde altına ve gümüşe yatırım yapmalı mıyız sorusunun cevabı olarak evet, bir miktar portföyünüzde yer verebilirsiniz.
Çünkü iki bin yirmi iki yılında Ocak ayındaki altın fiyat seviyesiyle yıl sonunu kapatırkenki altın fiyat seviyesi aslında dalgalanmaya rağmen eşitlenmiş diyebiliriz. Yine bin sekiz yüz ve üzerinde seyreden bir altının ons fiyatını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de faizlerin azalması devam edecek olursa, yani faiz artış hızının yavaşlatılması ve hatta önümüzdeki sene ortası hatta başında faiz artış trendinin bitmesi söz konusu olur ise alternatif getiri arayışlarına gidecek olan rakamlar güvenli limanlar tarafına geçebilir. Çünkü önümüzdeki dönem bizi bir resesyon bekliyor. Resesyon beklentisi dünyada yüzde yetmiş ve üzerinde olasılık olarak görünüyor ki artık girildi, girilmek üzere de diyebiliriz resesyon tarafında. Gerek Avrupa'da gerekse Amerika tarafında. Resesyon nedir? İki çeyrek üst üste daralmayı bize gösterir ki iki çeyrek eksi büyümeyi de gördüğümüz kesimlerde oldu. Dolayısıyla önümüzdeki döneme baktığımızda hisse senetleri piyasasında bu sene ne oldu? Oraya da hızlıca bir bakalım. Hisse senetleri piyasasında dünyada doksan altı buçuk trilyon dolarlık bir hacim var. Bunun kırk nokta dördü Amerika hisse senetleri piyasasında. Nasdaq'ta yüzde otuz beş eksi gördük. S and P'de yüzde yirmi eksilme gördük ve Dow'da yüzde on. Çin ekside, Avrupa ekside, M S C I Türkiye endeksi yüzde seksen iki buçuk ile artıda. Türkiye inanılmaz ayrıştı hisse senetleri piyasasında. Sadece artı bir olarak söyleyebileceğimiz Latin Amerika var. Kaldı ki gelişmekte olan ülkelerden de ayrıştık. Gelişmekte olan ülkeler toplamında da yüzde yirmi iki ekside. Peki önümüzdeki dönem fırsatlar var mı bu tarafta? Önümüzdeki dönem fırsatlardan değil risklerden bahsediyoruz. Çünkü şöyle bir durum var ki Çin Covid, sıfır Covid politikasını devam ettirecek mi söylentileri var iken Çin artık açılma yoluna doğru gitti. Orada üretim artışının gerçekleşmesi ve tedarik zincirinin tekrar toparlanması durumunda sanayinin artacağı, yani arzın artacağı, dolayısıyla tüketimin de artacağından bahsedebiliriz. Böyle olduğu durumda yine tüketimin artması eşittir enflasyonun yükselmesi. Enflasyonun yükseldiği bir durumda da o zaman durgunluk değil tüketimin artmasını görüyor olabiliriz. Belki de resesyonun bir miktar ötelenmesi mümkün olabilir ama resesyondan kaçış yok gibi görünüyor ki ülkeler enflasyonla mücadeleyi, merkez bankaların yaptığı açıklama ve yönetimlerin yaptığı açıklama enflasyonla mücadelenin devam edeceği yönünde. Dolayısıyla faiz artırımı, enflasyonla mücadele, resesyonun belki gecikmesi ama kaçınılmaz olan bir süreç. Bu da borsalarda düşüşü meydana getirebilir. Sevgili yatırımcılarımıza buradan özellikle söylemek isterim ki hisse senetleri piyasasında çok dikkat edilmesi gereken bir dönem bizi bekliyor.
iki bin yirmi üç yılında portföyünüzde mutlaka mutlaka çeşitlendirme yapmanızı tavsiye ediyorum, öneriyorum diyelim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bu tarafta bir miktar emtia ve gümüş tarafına yönlenebilirsiniz. Gümüş tarafında beklenti şöyle bahsedeyim. Evet, altında bir yükseliş beklentisi söz konusu çünkü risk ortamı oluştuğunda resesyon beklentisini de söyleyecek olursak bu tarafta evet bir yükseliş ihtimali bekliyoruz. Gümüş tarafı biraz daha hızlı artar, hızlı düşer. Onun için o taraftaki yatırımlara lütfen dikkat edin. Çünkü yatırım yaptığınızda eğer fiyat düşüşü altında bir miktar olursa gümüşte daha hızlı olması ihtimali vardır. Gümüşte neden artış bekliyoruz peki? Çünkü bir, Çin'in üretimi arttırmasıyla birlikte bu tarafta gümüş ile yapılan rüzgar enerji tarafında kullanılıyor. Elektrikli araçlarda kullanılıyor. Diğer taraftan güneş santrallerinde yine kullanılıyor. Dolayısıyla enerjiye yapılan yatırımda gümüşün bir sanayi metali olarak kullanılması söz konusu. O nedenle talep artışı eşittir fiyat artışı. Bu sebeple emtia tarafındaki diğer metallere de talep gelip o tarafta bir yükselme olasılığı var. Türkiye'ye bakacak olursak o tarafta da Türkiye tarafında evet faiz indirimi olan bir süreçten geçtik. Yeni dönemde bugün açıklanmış olan iki bin yirmi üç yılı için Merkez Bankası'nın yapmış olduğu bugünkü sunumunda, açıklamada beklenti yine liralaşmanın, yani dolarizasyondan Türk lirasına geçişin hızlandırılması için politikalarda devam edileceği söyleniyor. Bu sebepledir ki yine alternatif yatırım arayışında olan Türk lirası borsa tarafına devam edebilir. Ancak şunu bilelim ki bu sene yüzde bin getirmiş olan hisse senetlerini de biliyoruz. Bu tarafta Türk Hava Yolları gibi, Alarko gibi ya da Hektaş gibi son derece yüksek yüzde beş yüzler, yüzde altı yüzler yıllık bazda getirmiş olan hisseler var. Ancak şu son dönemde, son iki ayda diyelim bir milyon yatırımcının da eklenmesiyle birlikte borsa tarafındaki yükseliş kısmında özellikle hisse senedi seçimine artık çok dikkat edilmesi gereken bir seneye girdik. iki bin yirmi üç yılı itibariyle o tarafta yüksek maliyetlerle almış olan kişiler olabilir aranızda ya da sıfırdan ben girdim, duyumlarla girdim, hiç araştırmadan girdim diyen yatırımcılarımız lütfen dikkatli olun iki bin yirmi üç senesinde. Portföyde çeşitlendirme her zaman önemlidir. Önümüzdeki dönem için borsada lütfen dikkatli olun. Gerekirse portföyünüzü yüzde yirmi beş yirmi beş dörde bölün. Tabii ki risk profilinize göre değişecektir yatırım tercihleriniz. O tarafta danışmanlık elbette ki almayı tercih edebilirsiniz ya da eğitimler almayı tercih edebilirsiniz. Keyifle destek oluruz. Diğer taraftan portföyünüzde emtia, borsa, yatırım fonları, ben vakit ayıramıyorum, hisse senetlerinde takip edemiyorum diyen yatırımcılarımız yatırım fonlarında gerek yurt içi gerek yurt dışı müthiş seçenekler var. Bu tarafta umarım ki bol kazançlı harika bir yıl sizleri bekliyor. Görüşmek üzere.